Merhaba arkadaşlar. Bugün ben okuldan kaçacağım. Haydi eyvallah eyvallah. Onu girdik bakalım nasıl bir. Yani burada bir şey yazıyor ne? İngilizce yazıyor ya. Oy. Hala İngilizce yazıyor. Şimdi koşuyorum buradan. Koş koş. Arkadaşlar göz bakışını açıklayacağım bir yer var. O da tam kaçma sırasında. Ay. Şu an herkes de uri yapıyor. Checkpoint nasıl bir checkpoint ya? Şuradan atlıyorum. Ya burada da checkpoint var. Bu checkpoint mi? Burada ışıklar kapandı. Işıklar kapandı. Ay yakaladı ya. Yakaladı ya. Yakaladı, nasıl yakaladı? Ben hep böyle gidiyorum mu? Koş koş koş. Hemen etkinleştire bakacağım. Uçan. Hadi hadi ya. Ay yine mi ya? Yine mi? Arkadaşlar bu ne ya? Koşuyorum ve bir daha yakalamam. Ve yine. Hey, kaçtım kaçtım kaçtım. Kurtuldum, bir daha yakalayamayacak. Zaten düğme lazım. Bu ses ne? Arkadaşlar ben bu sese çok pişmanım. Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı? Boşuna yakalandım ya. Boşuna, hepsi boşunaydı. Şurada tim yazıyor ya. Ay yine checkpoint üstüne bastım tam. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şu siyah yerlere basmayın. Ölürsünüz. Uf, kağıttan yerler. Yine şu checkpoint'i alalım ya. Nasıl bir checkpoint? Şimdi buradan gidiyorum. Şimdi atlıyor. Arkadaşlar şimdiden buraları bu kadar yaptım ya. Daha oyuna daha yeni başladım. Kaç dakika bitirdim ya. Bir de checkpoint var. Bu ne ya? Yine İngilizce. Yani zaten buradaki yansımalar buraya çıkıyor arkadaşlar. İyi. Çünkü yansıma ne değil. Boşundan yansıma dedim.
Yansıması buraya geliyor ya. Çok açık oynamışlar. Oy. Yine checkpoint'in üstü. Hadi öldüm. Öldüm ya. Şu kız sen yapabiliyor mu? Daha kız da tam orada kalmış ya. Şimdi. Arkadaşlar ben de İngilizce biliyorum ama çok az İngilizce biliyorum. O yüzden ben o kadar da İngilizce anlamam. İyi. Şimdi son yerde yapacağım. Son kalemim. İyi. Kız da oradan mı başladı? He. He, başka bir kız da o oynayan. Şu an bir kızdan sonra alayım. Bana bak küreğimi kazıyorum. Hadi yer altına iniyorum ya. Şu kaçtığım yer altına bak ya. Kutan koşan yer altına gidiyorum. Yer altında yine saçma sapan yere gideceğim. Yer altından çıksam mutlu bir yere çıkmayacağım ya. Vallahi. Şu an yer altındayım ya. Böyle bir kaçış da olmaz. Kemikli kemikli yer altına indim ya. Dinozor kemiklerin üstünde atlıyorum. Bu ne? Çocuğum sen burada mı kaldın? Buralar şu an hiç ölünmez yerler. Bak çocuğum bu kadar dibinde atla ya. Bazı oynayanlar da dibinde atlamıyor. Arkadaşlar ben kaç kere öldüm ya. Bilmiyorum. Ama artık da ölmem inşallah. Çünkü buralı hızlı yapmam gerek diyecektim. Öldüm. Ya kızım ya. Niye yapamıyorsun? Siz daha yine atlayacağımız yerden daha dibine gitmeden atlıyorsunuz ya. Aman ben dibine gitmedim. Kızım ya. Kızım sen de biraz yavaş git. Bu ne ya? Atladı. Ben de atlarım. Kızım atla ya. Ne gidiyorsun? Bu da ne bekliyorsa. Burası ne? Şimdiden tuvalete mi indim? Nereye indim? Nereye indim ben? Bir de kız geliyor ya. Üf, kakın üstüne mi atlayacağım demeyeyim. Üf. Bu ne ya? Bu ne?
Şu an burada ölmeyeyim, vakit kaybetmeyeyim. Atlamıyor bildiğim ya. Kız burada yanacak. Kız beni bekliyor. Kız atladı. Ama ben atlayamadım. Şu an şu öldüğüm yer var. Şuradan çıkayım, merdivenden çıkayım, dışarı çıktım. Derken ben susuyorum. Susmak işe yaramadı. Tam dibinde atlıyorum. Valla ben dibinde atlamayı unuttum. Çok uzun. Ne ya? Kız benim sayemde bu kadar gitti. Beni bile beklemedi ya. Bu nasıl bir alışkanlık? Vallahi atlı. Ya sonunda çıktım ya. Ay ay. Ölmeye. Kim kuşum kuşum. Ne kartansım var. Ya burada kar yağıyor ya. O zaman niye okula gidiyorum? Kar yağıyorsa nasıl okula gidiyorum ya? Şu an kız da gidememiş. Uf arkadaşlar. Nasıl baba yapacağım. Bu deli yine gelecek başıma. Çok uzatma. Tamam, çok önemli konuşmam gerek, anlamadın mı? Arkadaşlar şu an geldim. Oyun birazdan bitecek sanırım. Evet, ben öyle biliyorum. Çünkü ben bunu bir kere oynadım. Adam basabilir miyim? Basamadım. Heh. Bana göze bakışından çıkmam gerek. Evet. Arkadaşlar yine deli arkamdan gelecek. Kızım. Çocuğum beni takip et. Sen nereye gideceğini anlamazsın, ölürsün. Geliyor. Bu sefer ben kaybolmuş. Kimsin ciddi kim? Çocuğum yanlış gidiyorsun. Beni takip et. Çocuğum bak. Al bura. Şu an çocuk benim sayemde geldi buraya. Çocuğun da oyunun sonunu görmesi için ona yardım ettim ya. Uf. Arkadaşlar burada ölmeyeyim. Oyun sonuna geldim şu an. Arkadaşlar. Şu an atlıyorum. Arkadaşlar şimdi boss'a geldim. Haydi bay bay. Arkadaşlar şimdi oyunun sonuna gidiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi burada silah varsa ne olacak? Kapışma. Hadi.
Ay at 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 at. Vur vur vur. Şu an sersemledi. Şu an ateşi. Ay ay burada mı? Tam önümde. Biraz uzaklaşayım. Vur vur vur. Durun. Ya şu savaştığım işe bak ya. Hadi hadi. Ay ay at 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 at. Yine bir bu. Şu an başı döndü. O kadar döndüğü için. Hadi boşuna kovalama, ben yenerim. Öğretmen ya. Şu an bu da kaç kişiden kaçtım. Ay ay geliyor. Ama çok az canı kaldı. Onun başına dönmesini bekleyemem ki. Beklerim. Ay ay ay. İtekledi bak. Uy. Uf, bu nasıl bir şeydi? Bu nasıl bir şeydi? Bu nasıl bir şeydi arkadaşlar? Gideyim ya sonunda. Şuradan kaçayım ya. Kaçmadığım bir yer kalmadı. Uf canıma bak ya. Ne kadar gitmiş canım. Dur okul otobüsünden gidiyorum. Uy. Gittim sonunda. Hadi hadi bana güzel bir yer ver ya. Anne sen oyunun sonundayım. Arkadaşlar şu an oyunun sonuna gidiyoruz bildiğiniz gibi. Bakın üstteki sonu görüyorsunuz. Şimdi burada atlıyorum. Ay. Arkadaşlar. Ay çok geç. Çok geç. Akşam ne gidiyor? Geldi. Bu sıradaki oyun yok. Oynamayayım. Yine. Yerime değiştirmeyecekler bunlar değil mi? Şuna bakalım. Üf. Nasıl bir tip ya? Şimdi. Pembe yer mi? Hayır ya, pembe yer. Ha, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. İnşallah video beğenmişsinizdir. Hadi hoşça kal.